Kesinleşmiş hapis cezasında infaz durur mu? Evet, durabilir. Peki nasıl? Herkesin anlayacağı şekilde anlatıyorum. Normalde ceza kesinleşince direkt infaza gider. Ama bazı durumlarda süreci durdurma şansımız var. C M K üç yüz sekiz itirazı yapılabilir. Yargıtay veya istinaf burada hata olabilir diyebilir. Ama önemli bir nokta var. Sırf itiraz edildi diye infaz kendiliğinden durmaz. Mahkemeye gidip infazın durdurulmasını özellikle istememiz gerekir. iki. Sanık lehine yeni bir yasa çıkarsa ceza düşebilir ya da hafifleyebilir. Bu aşamaya uyarlama denir ve genelde infaz durur. üç. Tebligat hatası veya zorunlu sebepler. Kişi başvuru yapacaktı ama tebligat hiç ulaşmadıysa veya ciddi bir engeli varsa eski hale getirme talebiyle birlikte infazın durdurulması istenebilir. dört. Yargılamanın yenilenmesi kabul edilebilir. Mahkeme bu dosyada ciddi bir şüphe var diyorsa infaz durabilir. beş. Yargıtay Başsavcılığının infaz durdurma yazısı. Bu en net olanı. Yazı gelir, mahkeme infazı durdurur. Sonuç: ceza kesinleşmiş olsa bile her şey bitmiş değildir. Doğru yol izlenirse infazın durması mümkündür. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.